Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder kim, kim, Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Kardeş biraz sus, nereye kadar? Sen de her söz, yatsıya kadar Nereden çıktın bro? Kimse bilmiyor, Aşkım Aşkın rap ve platoni, yok yerime varis <laughs> Rapimi bitireceksin ah Beni mi bitireceksin ah Beni de bir denesen ah Ama bak ben acımam ah Soluna <laughs> bak hadi bu da bir parodi yalana dolana pes Orada burada rap ede bu kadar kendinin önünü kes Kafamın etini yediniz yine de yemedi filminiz Bir iki boş kelimeniz Rapimi e kaldı ki priminiz Lafım ona da gider Buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider La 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 Beni duyunca hemen kulağını La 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 Bakın diyorlar rap'e balon hey. poponadon. popuna don hey. Bizimki listede en önde duruyor patlar elinde popun <laughs> Bu kalem onun gibi değişen o kodum Konumunun rap geliyor panik olun Rap vuruyor ayık olun <laughs> <laughs> Ağrıçtan işte gazelim havalı kes hey. Bizde posta hızlı havalı fast pay Best day hey. hey. işimiz adımız rest pay hey. Kafamız minimum stress day hey. Oturur yazarız best day hey. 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 hey, hey, hey. Dolun, tut, tut, bak hadi bu da bir bar ona da gider buna da gider hepinizi toplasa kaç adam eder iki kim, kimisi sever kimisi yerer hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider lafım ona da gider buna da gider hepinizi toplasa kaç adam eder iki kim, kimisi sever kimisi yerer hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider la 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 beni duyunca hemen kulağını tak la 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 la